I'll make you feel like magic.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Signore e signori, benvenuti.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Enerjik atmosferiyle öne çıkan Milano'da futbolun gözde mekanlarından birindeyiz. Karşılaşma Giuseppe Meazza'da oynanacak. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu. Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunun tadını çıkarmaya odaklanabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirler. Yeniliklere açık, kendiliğinden akıp giden bir maç izleme ihtimalimiz yüksek.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Barcelona Inter'e karşı. Dani o bitirebilir mi? Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Seri paslaşmalar. Takım arkadaşını yolladı. Gavi ve şut! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Gavi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Dumfries hedefini bulamadı. Ronald Araujo. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Henrikh Mkhitaryan. Pedri buradan ileriye geçiş yok dedi. Çok iyi düşündü. Bitirebilecek mi? Sola doğru bir top. Pedri topu aldı. Şansını deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Pedri çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
İlerlemenin yolunu buldu. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Pau Cubarsí. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Şimdi Pedri. Alejandro Balde.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Lamine Yamal. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Evet, ilginç bir durum.
Geniş oynuyor. Geri ortaya yolladı. Eric Garcia pası yakalamak istiyor. Robert Lewandowski. Gol! Barcelona golü buldu. Vurucu darbe geldi. İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
Gol per il Barcellona. Ha segnato al 27° minuto, numero 9.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Nicolo Barella topla buluşuyor. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Eric Garcia. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Federico Di Marco topla buluştu. Yola devam ediyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Barcelona için güzel bir karşı atak şansı. Alejandro Balde. Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gireceğiz gibi duruyor. Rafinha topla buluştu. Lewandowski ve korner kullanacaklar.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Kesinlikle savunmaya kıyasla epey kısa kalıyorlar. Rafinha topla buluştu.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Sola oynadı. Dumfries kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Yükseklere çıkıyor. Kusursuz bir gol. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Ci sarà un minuto di recupero.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Dani Olmo, Lamine Yamal. Gol geldi. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Gol per il Barcellona, numero 10.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele. Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Barcelona devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Ronald Araujo. Pedri topu aldı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Darmian. Nicolo Barella şimdi. Di Marco. Kanada doğru. Etrafında kimse yok. Kafa! İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Pau Cubarsi. Şimdi Pedri. Geri dönmek zorunda kaldı. Eric Garcia. Gerçekten etkili bir baskı.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Alçaktan oynuyor. Acerbi topu uzaklaştırmayı tehlike yaratabilir. Pedri bitirmek istiyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Şuta çeviriyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Pedri topu aldı. Kanada doğru yolluyor. Tehlikeli bir pas. Alçaktan yolluyor.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.314 spettatori.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Di Marco. Bastoni. Aslani. Federico Di Marco topla buluştu. Darmian. Sert ve planlı bir baskı. Mkhitaryan vites yükseltiyor. Pedri. Topu alan Dani Olmo. Robert Lewandowski de şimdi top. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İyi oynadı. Ve şut geliyor. Göz korkutan bir deneme.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Sostituzione per il Barcellona. Numero 24, numero 6, numero 8, numero 11, numero 10.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Barella oyunu iyi açtı.
Lasciano il campo per il numero 23, il numero 21, il numero 17, il numero 14, il numero 16.
Güvenli oynuyor. Aslani. Rashford.
Topu alan Robert Lewandowski. Di Marco. Lautaro Martinez aldı topu. Dumfries. Taç atışı gelecek. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Attenzione, una sostituzione.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Alejandro Balde. Fermin. Marc Casado. Topu alan Dani Olmo. Şimdi Frenkie de Jong. Çok güzel oynadı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Aslani. Sola yolluyor. Dumfries. Şimdiden bir golün mimarı. Sağa oynuyor. Sağa doğru. Mkhitaryan. Ceza sahasına orta.
Inter çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Kunde. Rashford. Marcus Rashford sağ kanattan ilerliyor. Dani Olmo. Enfes oynadı. Şut deniyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Pau Cubarsí. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Defansın arkasına. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Barcelona öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar. Lewandowski hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.